Şeru pevçun yekser bandorla dersmedi ki. Kargeyen ku hatta çen roj beri bi geçti naha Bi demek beri ta hastaki rauş ayran bu. Bayram değil mi ee, karmazof ve ee, Millet amene bayramda fethelini. Nikana tipi olay vecay. E, Kes o, ki herkes tersen o. E na ravema ta nevi masama esta pör pravi nka e pörü tüptola Bizaybeti di ben vedana cejnida karge en krujan e hazar kharindidan Naha kharane ku che de kend be roshen dedminen O ka olay geçeni bu Karamarundu Navruz bayramı Maruz Hazar ya Necdi Hanım'a yemek üretiniz ona. Ama ne ka tane bayramı kıydı bir senik bir de bayramı boş ver de. Na olay molay ki vecay da de... bir karabın kesdin o. pişe pişev karın dinci bağva eki ekser üne ekser gredayı geçtiyar yeğeni. Nekar <laughs> şunu keşşunu davişte tane mordam da gureyeno. Gerek kar bu ki millet tür bir şeyru, ders mordem hesap kayıp kanı, vish hiris çevres mordem E taksici yine taksici para kazanmış kanı, minü bir şey yine minü para kazanmış kanı. Yani herkes kasab kasab kazanmış kanı, e kar geçin <laughs> ki herkes ki yesemana ne, yesemana ne. Kudye karga ambanga kudi derketna ders mi bekeji lebeli geçerin kumali u biyanish cehen evin. Ta yine çöder ki olay beziye ta peşer sönü. Me tersi. Ma butu tarihime. Dağını hore, kule horu kome horu, jarını hore, mezalını hore. Herkes vayır beziyor. <laughs> le derts me le derdora çemin münzuru plemoriye bide han kargerin geçtiyariye hene. Gelek valati debara hoşvan karge han peydadıkın. Şunu karın hindemin devin çamanın en ve çareyi Ger vaha berdavan bıkı, hediye kargahını ne çar demenin, garsonu khabatkarın hocu kar Serkan ince Dertsim.